Nasıl yapıyorsun?
Bosna Hersek'e gelmemeliyiz çünkü at meydanında oturmak çok keyifli. Bu kadar fazla <laughs> keyifli olmamalı burada oturmak.
<laughs> Doğru.
İzel, neden Bosna Hersek'e gelmemeliyiz?
Bosna Hersek'e gelmemelisiniz. Çünkü yürüdüğünüz her yerde bir parka rastlıyorsunuz. Şu anda da bir parktayız seninle. Mesela buradan yürümeye başlayınca sağımızda solumuzda bir sürü park göreceğiz. Ve bu biraz sıkıcı bence. Keşke gökdelenler olsaydı. O yüzden Bosna Hersek'e gelmemelisiniz. Gökberk, Bosna Hersek'e neden gelmemeliyiz?
Bosna Hersek'e gelmemeliyiz çünkü burada yemekler hem lezzetli hem de ucuz. Bence bundan daha önemlisi ise Sarajeva'nın merkezinde de yesem, daha ufak yerlerde de yesem fiyatlar genellikle benzerlik gösteriyor. Bence fiyatların birazcık farklılık göstermesi gerekiyor. Merkezi bir yerde ve güzel bir restoranda yemek yerken daha fazla ücret ödemeliyim. İzel, neden Bosna Hersek'e gelmemeliyiz?
Bosna Hersek'e gelmemelisiniz. Çünkü burada asgari ücretle çalışıyor olsanız bile her hafta bir opera, bir bale, bir tiyatroyu rahatlıkla izleyebilirsiniz. Yani Türkiye'de bir sinema ücretine burada iki tane farklı sahneyi izleme şansı buluyorsunuz. Bence biraz fazla. Gökberk, neden Bosna Hersek'e gelmemeliyiz?
Bosna Hersek'e gelmemeliyiz çünkü ülkeye girdiğimiz andan itibaren herkes size karşı yardımsever ve güler yüzlü. Herhangi bir sorunuzu da konuyu bilmeseler dahi yardımcı olmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bence bu kadar fazla olmamalı. Bize karşı biraz daha böyle... Asiktir, çok iyi girdim, çok iyi gittim ya.
Çok güzel gittin. Niye bıraktın ki?
Şeyi hatırlamadım.
Tamam bak buraya şey, son cümleyi kesebilir misin?
Keserim. Bence bize karşı biraz daha kaba davranmaları gerekiyor. Bu kadar nazikliğin karşısında bazen ne yapacağımı bilemiyorum çünkü.
Gerildim ve <laughs> yalan söylemeyi beceremiyorum.
<laughs>
Gerildim gerçekten. Gülmemek için zor tuttum kendimi. Oo, tamam.
Bu arada gelmemeliyiz.
Gel, yok canım, <laughs> gelmemeliyiz. <laughs> Ay çok zormuş. İroni niye yapıyoruz ki?
Ben çok zorlanıyorum.
<laughs> Tamam. Sen, sen de çok zorlandın.
Ya bu YouTube bitiş videom da olabilir. <laughs> Ben bu işi yapamıyorum deyip
Ben galiba daha fazla devam edemeyeceğim.
edemeyeceğim.
Bilmiyorum artık. Sen onu düşün. Ah, hadi devam edelim.
İzel, neden Bosna Hersek'e gelmemeliyiz?
Bosna Hersek'e gelmemelisiniz. Çünkü Avusturya Macaristan mimarisinde, Osmanlı mimarisinde çok kısa bir alanda görebiliyorsunuz. Ben açıkçası daha fazla çarpık kentleşme, daha çok A V M, daha çok yüksek katlı bina isterdim. Maalesef öyle imkanlarımız yok. Gökberk, Bosna Hersek'e neden gelmemeliyiz?
Bosna Hersek'e gelmemeliyiz çünkü burada gece gündüz güvenli bir şekilde gezebiliyoruz. Mesela ben burada gecenin bir yarısı dahi olsa otelime dönerken herhangi bir şekilde güvenlikle alakalı bir problem hissetmiyorum. Bence bu birazcık fazla, güvenlikle alakalı tedirgin olmak gerekiyor çünkü. İzel, neden Bosna Hersek'e gelmemeliyiz?
Bosna Hersek'e gelmemelisiniz. Çünkü ulaşım kolay.
Buradan bir tramvayla şehirde neredeyse gidemeyeceğiniz yer yok. Aynı zamanda troleybüsü var, otobüs var. Ve inanır mısınız öğrenci olarak ulaşıma ücret bile ödemiyorum. Bence bu da biraz fazla.
Ne yapıyoruz? Sohbet ediyoruz.
Sen bana bırak.
<laughs> Sohbet ediyoruz.
Sen bana bırak. Ya hareketi gördüm. Sen bana bırak.
Sohbet ediyoruz. Bosna kahvesi içiyoruz.
Bitirdik videoyu. Son videomuzdu.
Bitirdik. Bu son videoydu evet.
Bir daha gelmeyeceksin değil mi?
Belli olmaz.
Belli olmaz.
Kışın gelmek istiyorum.
Kışın o kadar övdüm kışını bile kışın gelip beğenmiyormuşsun.
Sen ama galiba sen gelmemi istemiyorsun artık.
<laughs>
Artık videolarda bulunmak istemiyorum.
Yo, yeter, hep, hep azarlıyorsun video çekerken. Yok güzel öyle mi olur, bu böyle mi olur? Rahat konuş İzel. Ben keserim İzel. Sen yeter ki konuş İzel.
Daha çok konuşuruz, daha çok konuşmalısın.
Ben konuş konuş, konuş sonra konuştuktan sonra da şey yapıyorsun. Bir şey laf ediyorsun yani Gökberk, bilmiyorum artık. Beğendiremedim sana.
Çok mutluyum ya. İstediğim her şeyi koyup çıkartabiliyorum. Mesela kendimi saçmaladığım her yeri kesip sadece bu videoda düşünsene senin saçmaladığın yerler.
Aynen. Gökberk bir önceki videoda benim karşıdan karşıya geçerken o şapşal koşuşumu bile koymuşsun, ben izlerken gördüm.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Ben yeni Azerbaycan'a gittim.
Hı hı.
Azerbaycan Türkçesiyle bizim Türkçe gibi diyebilir miyiz birazcık Boşnakça ve Sırpça'ya?
Koşun. O kadar bile değil, aynı değil.
Ha direkt aynı gidiyor.
Tabii sadece araya da Y demiyorsan diyorsun ki ha bu Sırp.
Tamam süpermiş.
O kadar. Gördüm.
Şimdi
Senin çektiğini bilmediğim anlarda sana böyle bir şeyler söylüyorum falan. <laughs> Onları da koymuşsun. YouTube'da kendim izliyorum, şey diyorum. Bunları da mı çekiyordu o anda diye böyle bir hayal kırıklığıyla.
bunlarla. Sen benden bir saat on beş dakikalık videoyu WhatsApp'tan sana yollamamı istedin biliyorsun değil mi?
Ya
<laughs> Ne ya söyle.
evet doğru.
<laughs> Evet.
Evet doğru. Ama çok müdahale ettim mi? Etmedim.
Etmedin ya Allah yukarıda.
Etmedim.
Birkaç bir şey çıkarttık.
Birkaç bir şey çıkar.
Ee, ufak tefek. Senin o müthiş takıntılı şey.
<laughs>
Bu burada tarih yanlış olmuş falan. Ya ben...
Tarih bin sekiz yüz altmış dört yerine bin sekiz yüz altmış üç mü dedim?
<laughs>
Öyle bir şey oldu. Oraya takıldım. Bu çok yanlış. <laughs> Bunu yapamayız.
Abi ben Sırbistan'da Tuna Nehri'ne deniz demişim falan. Bunu da video koymuşum.
<laughs> Ciddiyim.
<laughs> Biri altına yazmış.
<laughs> Bu, bu Van Denizi.
Bunu bunun bunun nehir dediği yer deniz aslında şey. Bunun deniz.
Van Denizi canavarı da çok ünlüdür <laughs> biliyor musunuz? Bosna'yı biraz yermek istedik. Biraz yermek istedik.
İyi de yaptık bence.
İyi yerdik. İyi yerdik.
Çünkü bazen insanlar fazla abartıyor.
Fazla abartıyorlar. O ne öyle çok olur mu ya?
Ya düşünsene mesela işte trafik karmaşası yok. E, senin evinden örnek verelim. Yürüyerek bir iki dakikada şu çarşıya ulaşabiliyorsun değil mi?
Tabii tabii. Buradayım. Öyle parka geliyorum, oturuyorum. <laughs> Kahvemi içiyorum.
Geçen çok güzel bir konuşma oldu. Burada yaşayan bir arkadaş vardı, bunu <laughs> kesti. Gerçekten Bosna'yı sevdin mi?
Videoda mıyız şu an?
Evet.
Tamam. Bir dakika.
Yok yani ne bileyim, gerçekten merak ettim yani.
Bir daha sorsana. Tamam.
Yok gerçekten söyle bunu.
Bosna'yı sevdim mi? Bosna'yı sevdim. Ama ben bunu hep gittiğim yerlerde de kendi içimde de. Şimdi bir yere turistik olarak gelmekle yaşamak arasında çok büyük fark var. Benim burayı sevmem sadece işte ben sonuçta burada yaşasam işte devlet dairesinde de işim olacak.
Hı hı.
Belki poliste işim, belki hastanede işim olacak. Ben burada ehliyet alacağım. Bütün bunları benim bir gözlemleyip sevip sevmemeye karar vermem gerekiyor.
Hı hı.
Ama hissiyat olarak çok sevdim.
Evet. Hı hı.
Tüm Balkan ülkelerini sayıyorum. Bir tek Kosova'ya gitmedim.
Hı hı.
Onların arasında en çok burayı sevdim.
Yani ben buraya turist olarak geldiğimde o kadar beğenmeyenlerdenim bu arada.
Aa.
Mesela bu videoyu işte bizim çektiğimiz videoyu izleseydim şey yapardım, nesini beğendi ki Bosna'nın. Gerçekten bunu söylerdim. Aslında, aslında ilk videoda da şey diyorum ya, ben buraya ilk geldiğimde çok sıkılacağımı düşünmüştüm. Dediğin gibi işte yaşamın içine karışınca ne buluyorsun? Bir de gerçekten insanların öncelikleri farklı. Yani nasıl bir kombinasyon bekliyor hayattan? Neye ulaşmak istiyor? Belki de benim aradığım şeyler burayla çok örtüştü. İşte doğa istiyordum, doğayı buldum. Ama hem doğayı bulmuşken hem de işte akşamları rahatlıkla çok işte şehre gidip işte bir kahvemi içip bir şey izleyip gelebildiğimi fark ettim. İnsanlarla iletişimi güzel kurabildim burada. İşte komşuluk ilişkileri güzel. İşte bu Başçarşı'daki insanlar güzel, Novo Sarajevo tarafı güzel. Belki de gerçekten hani e, bir kitapta şey diyordu, bir şehri neden severiz sorusunu araştırıyordu. Orada şey diyordu, bir şehri yedi ya da yetmiş yedi harikası yüzünden değil, sorduğunuz bir soruya verdiğiniz yanıttan ötürü seversiniz diyordu. O yüzden hangi soruyu sordum ve hangi yanıtı aldım aslında bu şehirden. O yüzden bu şehir benim için özel ve çok yaşanabilir oldu.
Senin için kilit soru neydi peki? Cevabını verdiğin.
Zor bir soru. Bu soru sanırım çok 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 e, söz öbeğinden oluşur diye düşünüyorum. Sadece işte öğelerinden bahsedebilirim ya. İnsanlarla ilişkileri önemsiyorum. Çünkü sosyal canlılarız. Ve işte biyopsikososyal iyilik halinden bahsediyoruz ya. İşte burada mesela o kadar egzoz almıyorum. Doğanın içindeyim. İstediğim zaman dağdayım, istediğim zaman parktayım ama bir şekilde yeşilin içindeyim ve gerçekten biyolojik olarak iyi hissediyorum. Yani içime çektiğim havayı iyi hissediyorum.
E, sosyal ilişkilerim iyi, bu da benim psikolojimi iyi etkiliyor. Komşuyla bir şakalaşmak, tramvayda şakalaşmak, çarşıda şakalaşmak, sürekli bir şakalaşıyorlar. Ve, ve bir anda evden çıktığında çok ders çalışmışsın, çok yorulmuşsun. Birisinin sana böyle güzel yaklaşması, o neşeyi hemen havadan kapabilmen bana çok lüks geliyor. Zannediyorum Türkiye'de kaybettiğimiz şeylerden biri bu.
Bunu Türkiye'de yaş yapamıyor musun? Yaşayamıyor musun? Mesela ben de bunun zıttını bir örnek, yani zıttı değil de Türkiye'de yaşadığım bölgede oradaki esnafların birçoğunu tanıyorum mesela.
Hı hı.
İşte evimden çıktıktan sonra bakkala selam veririm.
Hı hı.
Oradaki marangoz abiye selam veririm. Müsaitse beraber çay içeriz.
Ama biz İzmir'deyiz. Yani sen de İzmir'de yaşıyorsun.
Evet, İzmir'de yaşıyorum.
Ben de İzmir'de yaşadım hayatımın bir kısmını. Ondan önce İstanbul'dayken bunu bulamıyordum. İzmir'e geldiğimde çok şaşırdım. Çok hoşuma gitti. Hatta önce sana söylemiştim. Önce korktum dedim. Niye bana böyle davranıyorlar? Şimdi İzmir de tabii çok değişmeye başladı. Artık açıkçası biraz çekiniyorum yani çok esnafla sohbet etme konusunda. İşte komşuyla çok işte sohbetim olsun. Ben birazcık çekinir halde bulmuştum kendimi son zamanlarda. Çok böyle hani e, sınırları daha e, net koymak gerekiyor gibi. Burada o sınırlar çok aşılmıyor. Özel hayat, mahremiyet e, gibi şeyler daha net
Türkiye'nin küçük bir ilçesinde yaşasaydın belki de yine bu isteklerine ulaşabilirdin. Mesela ilk aklıma gelen Sığacık olabilir. Foça olabilir. Dizilerden biliriz ya.
olabilir. Bazen küçük yerler problem de olabiliyor. Çok fazla.
Belki de sen küçük yerleri seviyorsun.
Şimdi bence şöyle, burası hem küçük hem büyük.
Burayı da o yüzden sevmiş olabilir misin?
Yani mentalite olarak yaşayış şeyi aslında bir şehir ve biraz daha işte Avrupa'yı tam olarak Avrupa diyebilir miyiz? Soru işareti. Tam olarak Avrupa değil, Avrupa Balkan var ve şehir adabı var.
Hı hı.
Yani işte çok küçük yerlerde daha çok insanlar birbirinin hayatının içine girer ya işte. Hatta hep şakasını yaparız. İşte komşu ablalar bakar, teyzeler bakar, kim eve kaçta girmiş, ne yapmış, ne etmiş, daha böyle iç içedir. Burada hem o yok hem de bir yandan da bu kadar şehir de olsa insan sayısı çok az. Aynı zamanda yaşantı da o yüzden küçük. Daha sakin, daha net, daha pür. Yani öyle bir kombinasyonu var. Ama dediğin gibi yani şimdi Bosna hakkında güzel bir şeyler söylüyoruz. Bu benim buradaki yaşama deneyimim. Senin de burada bir turist olarak deneyimin var işin ucunda.
Evet.
Ama neyle kıyaslıyoruz? Şimdi Türkiye'de belki de gerçekten çok güzel bir köşede, bir Ege'nin sahil kasabasında yaşayan bir insan da bunların aynısını yaşıyor olabilir. Aslında neyle kıyasladığımızı bilirsek zaten daha net konuşabiliyoruz ya. Ben İstanbul'la kıyaslıyorum.
Tamam hocam.
İşte İzmir'in e, tabii ki son merkeziyle, son şeyleriyle bununla kıyaslıyorum.
Merkeziyle kıyaslıyorsun.
Tabii daha işte kendi Türkiye'nin kendi yaşamı nasıl ilerliyor? Buradaki yaşam genel olarak nasıl ilerliyor?
Dediğin gibi burada da farklı deneyimlerle karşılaştıkça işte devlet dairesi olur, dediğin gibi ehliyet olur, polis olur. Tabii ki kötü şeyler yaşayabilirsin. Ben daha yaşamadım.
Burada E-Devlet var mı?
Ben vatandaş olmadığım için öyle bir şey bilmiyorum.
Yok, bilmiyoruz. Bizim E-Devletimiz var falan. <laughs> E-Devletimiz var.
Bizim e-devletimiz var. <laughs> Bizim makarnamız var İzel. Burada makarna yok. <laughs> Makarna, bulgur vermiyorlar falan diyormuşum. Yardım kolileri yok.
Ben de turist olarak birazcık bakmak istiyorum. Konuya yanaşmak istiyorum. Bir kere benim gittiğim ülkelerde turistik olarak ilk beklediğim güvenlik benim için en başta.
Hı hı.
Kendimi güvende hissediyor muyum diye. Burada gerçekten kendimi güvende hissettim. Hmm, Akşam geç saatlerde böyle on bir on iki gibi baş çarşıda çok fazla dilenci var.
Hı hı.
Birazcık onlarla karşılaştım. Yani bir noktada böyle bir tedirginlik hissettim ama o kadar. Onun dışında herhangi bir problem yaşamadım. Bu dünyanın her yerinde var bu arada.
Evet.
Aynı hissiyatı ben Malezya'da da yaşadım. Kamboçya'da da yaşadım.
Bence bunu söylememiz gerekiyor. Yani e, bak farkında mısın? Şuradan karşıdan karşıya geçtiğimiz yerde bir uyarı tabelası var. İşte e, cüzdanlarınıza dikkat edin gibi.
Dikkat edin.
Var. Hatta yakın zamanda benim cüzdanım çalındı bir sene sonunda. Bu hem turistik noktalarda, yani Taksim gibi düşün burayı. Şu an İstanbul'un Taksim'indeyiz. İşte İzmir'in Konak işte Saat Kulesi ya da Alsancak'ındayız gibi düşün. En turistik noktalarda dünyanın her yerinde, yani çoğu yerinde böyle olduğunu düşünüyorum en azından.
Tabii ki de. Evet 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 var.
Burada da dikkat etmeleri gerekiyor. Yani evet, birçok şey var.
Ama mesela burada beni hiçbir taksici dolandırmaya çalışmadı. Ben bunu gittiğim her ülkede dolandırmaya çalışıldım.
Taksimetre açıyorlar, evet.
Ya buna Azerbaycan'da dahildir, Ka- Tayland'da dahildir, hepsi dahildir. Burada başıma gelmedi. Sadece bagaja beş kilometre alıyorlar sürekli. Ona da yapacak bir şey yok.
Evet. Öyle genel bir uygulamaları var. <laughs> Ama geçen burada üç tane turist arkadaş vardı. Onları işte taksiye bindirmeye çalışıyordum. Geç kalıyorlardı. Ve gerçekten hani mark yok üstlerinde. Ya benim de üstümde yeterince mark yok. Bir türlü o taksi parasını üç arkadaş için denkleştiremedik. En son durdum taksiciye şey dedim, hani brate dedim yapma. Yok yani ve bu arkadaşların gitmesi gerekiyor. Hadi hadi binsinler dedi, şey yok, sıkıntı yok. Ve üç bagajdan da mesela şey almadı, ücret almadı.
Süper.
Bu bizim güzel yaşadığımız bir şey oldu ama işte ya çok e, farklı noktaları da var ya, başka bir taksici de mesela bana kaba davranan bir taksiciyi hatırlıyorum. İşte böyle yağmurda beni bıraktı, ben yokuş çıkamam <laughs> falan diye.
Evet, bu çok in- insanla alakalı bir durum birazcık.
Çok insan. O yüzden evet, biz genelden konuşuyoruz.
Ama genel ortalamaya vurursak insanlar iyi ya Bosna'da, iyi iyi. Vallahi hakikaten ben sevdim Bosna insanlarını.
Şeyi de yani kötüsü diyeceğim de kötüsü demek mi? Yani kabası da kaba. Biraz dobralar bu konuda. Gerçekten mesela senden hoşlanmadıysa şeyse çok net söylüyor. Hatta farkında mısın? Ee, senle burada kahve içerken işte Abinin işleri olmadığı zaman, rahat olduğu zaman gelip şakalaşıyor. O enerjiyi buluyor. Şakalaşmadığı zaman da şey, bekleyin, oturun falan.
Değil mi?
Çok net hani aman nazik davranayım. Özellikle öyleymiş gibi yapayım. Yok. Şimdi bu dobralıktan biz çok memnun olmuyoruz genelde. Çünkü biz bu nezakete çok alıştırılmışız bizim toplumda. Buradakiler öyle nazik olayım gibi bir kaideleri yok yani hayatlarında. Çok netler. Neşeliyse neşeli. Gelir şakasını yapar, ha ha hi yapar gider. Yor, yorgunsa, çok meşgulse de işte iki dakika oturun canım, bekleyin canım <laughs> der ve ona göre devam eder yani.
<laughs> Bu biraz kendilerine olan güvenleriyle de alakalı aslında. Yani birey olma konusunda gerçi tüm Avrupa bizden biraz daha ileride.
Evet.
Burada da o var.
Yetiştirilme şeyleri de herhalde toplum da onlara öyle bir şey yapmamış.
Yetiştirme tarzı da.
Yani bize baksana işte çocukları yetiştirirken bile ne olacak canım işte teyze seni bir öpsün. Ne olacak canım işte amca işte sana sarılmak istiyor.
Şimdiki ama ebeveynler bilinçli.
Şimdi daha bilinçli.
E, sosyal medyada falan hep görüyorum.
Şimdi birey olmayı öğreniyoruz.
Bunu video koymayacağım da sana söyleyeyim.
Yok öyle. Ha, ben de burada bu şey yapıyorum.
Ha şey. Ben mesela eskiden ufak çocukları böyle çok severdim. Sevmeyi çok severdim. Artık ben de yapamıyorum onu. Bu konuda da biraz rahatsızım. Ama o tacizci piçlere kız, kızgınım.
Çok zor değil mi?
Ailelere değilim. Aileler çok haklı tabii ki de de.
Çok haklısın ya.
Getir.
Bak benim seyahat sanatı ben bu.
Peki İzel, bize en sevdiğin filmi söyle.
Hı.
Hadi bir film izleyeceğiz gece.
Aa, film izleyeceksiniz. Peki.
Evet.
Bosna'ya dair film önereyim.
Olur, daha güzel olur.
Öyle yapalım. Grbavica filmini kesinlikle öneriyorum. Ee, onun haricinde e, Keva Disayda diye bir film var. Ee, Walter Brani Sarajevo. Walter Sarajevo'yu savunuyor diye bir film var.
Hı hı.
Bence Sarajevo hakkında herhalde tek bir atışım olsa o film derdim.
O filmi seçerdim.
Evet.
Tamam. Ben de izlemedim. Mutlaka izleyeyim dönünce bakayım.
Ee, şöyle YouTube'da da var.
Ya süper.
Altyazılı. İngilizce altyazılı var sanırım. Ama kitapları söyleyebiliriz ya. Gezi üstüne.
Az önce söyledik ya.
Söylemedik ki.
Üç tane kitap saydık.
Orada biz şey yaptık ya, annenin adı nasıl okunuyor falan söylemedik yani.
Ha, onları ben onları tamam.
Düzgün.
Tamam o zaman bir dakika orayı alalım.
Ondan öncekileri göndermek zorunda değilsin. Bu kısmı beraber yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Gökberk sözünün eri bir birey olarak editlememe, editleme sürecine katılmama izin verdi. Çok teşekkür ederim Gökberk, sağ ol.
Rica ederim, ne demek. Şöyle editimiz devam ediyor. Nasıl?
Kamera arkası kısmını editlerken orada ben de varım, haberin olsun.
Hı. Tamam, eğleneceğiz.
Çünkü sen beni Çok hor kullanıyorsun ha videolarında. Gerçekten hiçbir söz söyleme hakkım yok. Ben videoyu izlerken herkesle beraber öğreniyorum nasıl çıktığımı, ne dediğimi. Çok ayıp.
Ya hiç düşünmüyorum. Çok büyük bir haksızlık var burada. bir saat on beş dakikalık videomuz var ve sana istediğin gibi geniş alan tanıdım. Ve videoda ben bir kere gözüküyorum en başta sadece.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşte bu ayrı bir konu.
Hatta videonun kırk beşinci dakikasında şey diyorum ben sana kamera arkasında. Kendimi de bir göstereyim de benim kim olduğumu bir <laughs> hatırlasınlar.
Arkadaşlar bugün yaşadığımız şeyi anlatayım. Gökberk kendini çekerken çok rahat. <laughs> Ama kamera onu uzatılınca ne kadar strese girdiğini bugün deneyimledi ve anladı.
Evet. Gerçekten beceremiyorum evet ve teşekkür ederim ya. İnsanların böyle gerçekten suratına kamera tutup onlardan bir şeyler istemek, bir şeyler anlatmasını istemek zormuş. Bu kadar nazikliğin karşısında bazen ne yapacağımı bilemeyebiliyorum. Bak ben ekranın böyle konuşunca kendim yapabiliyorum.
Evet. Evet ama aynısını bizden beklerken <laughs> çok şey beklemeyi de biliyorsun <laughs> Gökberk.
<laughs> Çok acımasızdım.
Öyle.
Ablamla beraberken siz ikiniz video çekmeye çalışırken ben böyle bir otuz beşinci saniyede falan girdim araya.
Arkadaşlar sohbetiniz akmıyor <laughs> diye sohbet akmıyor.
Sohbet akmıyor <laughs> aynen.
Bir daha alıyoruz, bir daha alıyoruz diye. Ablamla beni gerçekten hırpaladın. Hırpaladın bilemiyorum. Sen git Bosna'dan dönüşte bir evine kapan düşün ben ne yaptım <laughs> diye bir düşün.
Tamam. Kendime bir duvar oluşturacağım. Ceza duvarı.
Aynen, aynen. Tik at kenarına böyle.
Orada bir...
Tik at. Zor bir şey çünkü ben ilk defa bir video karşısında konuştum.
Ama senin tiyatro geçmişin var.
Var da yani hiç kamera karşısına da çıkmadım. Geçen videoda da aslında biz o gün ben ne anlatacağımı da bilmiyordum.
Evet, biraz doğaçlama yani geldik.
Biz sadece ben işte evden geldim ve başla dedim ve başladık aslında.
Evet, direkt. Ve çok şey bir gündü böyle.
Hiçbir şey.
Soğuk ve yağmurlu bir gündü.
Evet.
Evet. Şimdi bizi böyle bir hava karşıladı. <laughs> İnanılmaz.
Evet yani burada da şöyle bir şey var. Aslında İzmir'e olduğu gibi Bosna'nın havasına ve kızlarına güven olmuyor.
<laughs> Olmuyor mu?
Tabii ki. <laughs> Evet.
<laughs> Bu yağmur. Zor şartlarda devam ettik. Çok güzel anlattın ama çok fazla geri dönüş aldım gerçekten.
Evet, evet.
Çok da mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Yani hazırlıklı olsaydı daha fazla şeyi daha farklı şekilde de anlatmak isterdim ama elimizdeki kısa zamanda herhalde elimden geleni yapmaya çalıştım.
Bu vesileyle de şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum ben İzel'e, burada kendisine.
Tabii.
Ben Bosna'ya gelirken aslında çok da böyle bir araştırma yapmadım. Tabii yaptım ama çok böyle turistik bölgelerde.
Hı hı.
Aslında bu Balkanların da son videosu bu arada.
Hı hı.
Bütün bir Balkan turumu bitiriyorum. İzel olmasaydı, ben İzel'le tanışmasaydım bu videoların birçoğu ortaya çıkmayacaktı. Önce onu sana söylemek istiyorum.
Ha, teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım.
Gerek kamera önünde gerek kamera arkasında bana kattığın her şey için ayrıca sana teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bu sayede hem birçok insanla tanışmış oldum. Gerçekten Bosna videoları özelinde özellikle çok insandan geri dönüş oldum.
Hı hı.
Sana çok teşekkür ederim.
Ya rica ederim. Gerçekten ben de çok keyif aldım. Hiç e, daha önce ne bir şehri anlattım birisine Ne de hazırlık yaptık zaten video öncesinde. Ama ben burayı anlatırken birazcık da burada yaşamış olmanın işte getirdiği hayatın neşesiyle böyle çok neşeli anlattım o videoda aslında her şeyi. Biraz o açıdan geri dönüşlerde Bosna bu kadar mı güzel dendi. Bugün de aslında biraz o yüzden ironi yapmaya çalıştık. Tekrar buradan da söyleyelim, her yerin iyi ve kötü yanları var. Ben buradaki yaşamdan çok konuda çok keyif alıyorum. Size de bunları anlatmaya çalıştım. Tabii ki buraya geldiğinizde bir sürü farklı deneyime sahip olacaksınız. Ama bence burada hayatınızda bir iki gün değil, iki hafta, bir ay ayırıp belki de buradaki yaşantıya katılabilirsiniz.
Nisan ayı gibi.
Nisan gibi güzel. Burada baharı karşıladığın o ilk an, hani buzlar kalkıyor, o ilk çiçeklenmeler oluyor. Orada herkes bir rahatlıyor. <laughs> Orada orada bir şey artık buzda yürümeyeceğiz diye. Evet.
İzel, Saraybosna'da İzel diye bir kanal açmayı düşünür müsün? İzel'in hayatı.
Senin hayat. Aslında o kadar da video çekebilen bir insan değilim. Yani çok, yani ben de gezmeye çalıştım. Çok denilebilir mi bilmiyorum ama Türkiye içerisinde de işte doğuda gezdim, işte batıda gezdim, bir Asya'ya uğradım, işte Avrupa'ya uğradım, işte İngiltere'deydim bir dönem, İtalya, İsviçre, Sri Lanka, Gürcistan gibi gibi yani böyle gezilerim oldu.
Gürcistan'da sen uzun bir süre kaldın ve ben Instagram'daki fotoğraflarını gördüm. Sen orada bir galiba bir proje gibi değil mi? Bir şeyle gittin.
Hı hı. Bir mim artistinin İlker Kılıçer'in asistanlığını ve çevirmenliğini yaptığım bir dönem oldu.
İlker'in ben Instagram'da hesabını gördüm. Hatta stand-up gösterileri yapıyor değil mi?
Evet.
Tamam, şey e, tam Instagram adresini söyleyelim. İzmir'de mi yapıyor?
İlker şu an İzmir'de sahne alıyor genellikle. Onun dışında Türkiye'nin her yerine, hatta Asya'ya, Orta Doğu'ya, Avrupa'ya çok fazla çağrılıyor. Çünkü Türkiye'deki sayılı mim artistlerinden biri, benim de canım arkadaşım.
Buradan da selam söyleyelim kendisine.
Patronum diyerek de sinirlendiriyorum kendisini ama e, onun asistanlığını ve çevirmenliğini yaptığım zaman bir Belgrad ve bir Tiflis e, şey festivalinde görev almıştım.
Süper.
O yüzden oralarda birazcık daha görece uzun zaman kaldım, evet.
Güzel bir Balkan turumun da ben sonuna geldim. Bu da Balkan videomun son videosu aslında. Sen de eşlik etmiş oldun.
Evet.
Balkanları gezdim, bitirdim. Çok da keyif aldım. Sen de gezmeyi seviyorsun.
Sevindim.
Az önce de bahsettik zaten.
Hı hı.
Böyle birkaç tane kitap önermek ister misin bize?
Ee, zannımca seyahat üzerine iki kitap böyle başucu kitabım oldu. Bir, umarım doğru telaffuz edebiliyorumdur ama Batı'nın e, Seyahat Sanatı diye bir kitabı var.
Öneririm. Yani seyahat etmeyeni seyahat ettirir diye düşünüyorum. Ya da oturduğu yerden seyahat ettirir. Bu da güzel bir şey. Italo Calvino'nun da Görünmez Kentler diye bir kitabı var. Onu da ayrıca seviyorum.
Tamam. Teşekkür ederiz o zaman sana bu iki kitap önerisi için.
Rica ederiz. İyi okumalar efendim.
Çok teşekkür ederiz. Böylelikle Balkan serisinin de sonuna gelmiş olduk. İzel'le beraber. İzel'e tekrar tekrar teşekkür ederim zaten. İnşallah Saraybosna'ya yolum tekrar düşecektir diye tahmin ediyorum.
Rica ederim.
Çünkü Sebil'den yine suyumu içtim tabii ki de. Olmazsa olmaz Sebil'imizden.
Evet, yani Gökberk'i artık bir noktada ben Bosna'da yaşıyorum videosunda göreceğiz gibi hissediyorum.
Yakında.
Daha benden daha azimlisin canım buraya gelmek konusunda. Vallahi tebrik ederim yani. <laughs>
Seviyorum ben Bosna'yı. Senin bahsettiğin o konulardan ötürü seviyorum burayı. Hem doğayla iç içe, istediğin zaman bir şehre dönüşüyor, istediğin zaman böyle ufak yerlere kaçabiliyorsun. Yaşanacak şehirlerden bir tanesi.
Evet.
Bakalım ilerleyen süreçte belli olmaz. Belki söylediğin gibi Bosna Hersek'e taşındım <laughs> videosu gelebilir.
Sana komşu diye sesleneceğim.
Komşu diyor.
<laughs>
Öyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Gezsekdeberaberiz yazarak ulaşabilirsiniz. Bir süre tahminimce Türkiye'den videolar çekerim. Birazcık da böyle Türkiye'yi gezeriz. Ondan sonra da yeni bir rotada tekrar buluşacağımızı umuyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz.
Bir önceki videoya çok güzel yorumlar geldi. Bana ulaşan herkese çok teşekkür ederim. Umarım bu videoda birazcık ironi yaptık, birazcık yüzünüzü güldürebilmişizdir. Bir sonraki videoda ben olur muyum bilmiyorum. Bir daha gelmeyeceğini düşünüyorum Gökberk'in ama yine de sizlerle tanışmak benim için çok güzel oldu. Kendinize çok güzel bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.